Hizmet içerisinde katkılarını, karşı karşıya kaldığı süreçleri ve yine özellikle beklentilerini ifade eden Anadolu'nun birçok bölgesinden görüştüğümüz eczacılara her birine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık yirmi dört bin dört yüz on bugün bizim sözleşmeli eczanemiz var. Bu sözleşmeli eczanede yetmiş iki bin dört yüz on altı kişi çalışıyor. altı yüz yetmiş altı kişi çalışıyor. Ve bu eczanelerimizde Suriyeli kardeşlerimizle sağladığımız reçeteler haricinde üç yüz otuz beş milyon bir reçete üzerinden toplam bir hizmet sunuyoruz. Ve buradan hizmet alan kişi sayısının da altmış iki milyon olduğunu ifade etmek istiyorum. Biz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Sosyal Güvenlik Kurumu olarak bu hizmet çerçevesinde dönem dönem Türkiye Eczacılar Birliği ile Türkiye'deki tüm eczacılar adına bir araya geliyor ve gelecek döneme ait bir protokolü konuşuyor, değerlendiriyor ve birlikte gelecek dönemin projeksiyonunu ortaya koyuyor. Bir çerçeveyi belirledikten sonra da bu hizmet sürecinin nasıl gerçekleşeceğine hem Türkiye Eczacılar Birliği'nin talepleri üzerinden hem bizim Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yapabildikleri üzerinden bir sonuca varmaya çalışıyoruz. En son bir Şubat iki bin on iki tarihinde bu çerçevede bir protokol imzaladık. Ve yirmi dokuz Haziran iki bin on iki ve on dokuz Eylül iki bin on üçte de ek protokoller yapıldı. Ve bu protokol otuz bir on iki iki bin on beş tarihinde sona erdi. Ancak bu protokolde bir Şubat iki bin on beş tarihinde sona eren bu protokolden sonra üç tane bir altı iki bin on beş, bir Eylül iki bin on beş ve otuz bir on iki iki bin on beş üç uzatma protokol daha yaptık. Ve en nihayetinde otuz bir Mart'ta bir araya geleceğimizi, nihai bir protokol ortaya koyacağımızı deklare ettik. Biz bu esnada Sosyal Güvenlik Kurumu olarak, Çalışma Bakanlığı olarak hem eczacılarımızla hem Türk Eczacılar Birliği ile hem Eczacı Odası Başkanlarıyla bu salonda, başka türlü salonlarda ve çalışma anlayışı içerisinde defalarca bir araya geldik. Sadece fiyat üzerinden değil, çalışma şartları üzerinden de birçok değerlendirmeler gerçekleştirdik. Türk Eczacılar Birliği bu konuda özellikle Hem hükümetimizin ekonomisinden sorumlu diğer bakanlarımızla birlikte oldu. Ekonomik Koordinasyon Kurumu'nda Türk Eczacılar Birliği Başkanımız bir sunuş ortaya koydu. Ve en nihayetinde biz Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nda bu konuda yeni bir protokolün nasıl olabilmesi çerçevesini çizmeye çalıştık. Ve bütün bunların hemen akabinde Türk Eczacılar Birliği ile karşılıklı bir değerlendirme içerisine yeni bir protokolün nasıl oluşması lazım geldiği konusundaki çalışmaya başladık. Özellikle son üç dört günde olgunlaşmaya başlayan çalışmalarımız dün ve bugün, dün yaklaşık sekiz saat, bugün de yaklaşık dört beş saatlik bir zaman dilimi içerisinde hem eczacılarımızın taleplerini hem de hükümetimizin bu konuda özellikle mali politikalar içerisinde neler yapabileceğinin karşılıklı bir araya gelmesini sağladı.